Merhaba, hoş geldiniz. Bugün sizlerle kaktüs çalışması yapacağız. Sulu boya ile yapacağız bunu. Bir örnek bu kadar, üç dersten sonra bir tane de örnek yapalım istedim. E, öğrendiklerinizi bunun üzerinde aslında uygulayabilirsiniz. Yavaş yavaş da çizimlere geçiş yapalım bu şekilde. Çünkü sadece boyaların karıştırılması, açıklar, koyuları öğrenmiştik şimdiye kadar. Şimdi de küçük bir çalışmayla öğrendiklerimizi pekiştirelim istiyorum. Öncelikle tabii ki çizimlerini yapıyoruz. Çizimlerini yaptıktan sonra da boyamasına geçeceğiz. Ancak burada kameram bana bir oyun oynamış ve bu kısmını çekmemiş maalesef. Zemin boyama kısmını ikinci kaktüste daha iyi görebileceksiniz. Burada da daha çok detay kısımlarını görüyorsunuz. Detaylarını çizerken ne yaptım? Ben e, art kalemlerden kullanmıyorum. Yani şu jel kalemler ya da pilot kalem gibi şeyler kullanmıyorum. Daha çok fırçayla yapmaktan hoşlanıyorum. Çok ince uçlu ve iyice sulandırılmış fakat fırçada çok fazla su olmayan haliyle siyahla üzerinden geçtiğim zaman bu ince hatları verebiliyorum ve açıkçası o daha çok hoşuma gidiyor. Detayları da yine fırçayla yapmış olduk. Şimdi ikinci kaktüste öncelikle zemini ıslattım. Islattıktan sonra da boyama kısmına geçtim. Benim sulu boyada en sevdiğim şey aslında çılgınlar gibi özgür olması ama aynı zamanda da sınırlarını biliyor olması. Çok değişik bir şey, sulu boyayı daha yeni yeni keşfetmeye başlamışken neler olduğunu öğrendim. Ve sulu boyayı çok çok sevdiğimi söyleyebilirim. İnanılmaz narin bir boya, naif bir boya. Çok sert davranamazsınız sulu boya yaparken. Sulu boya yaparken yavaş, sabırlı fakat bir o kadar da özgür olabilirsiniz. Çünkü renklerin birbirine karışması, o aradaki o geçişler siz yapmasanız bile acayip güzel şeyler ortaya çıkabiliyor. Aslında sulu boya hakkında söyleyebileceğim çok fazla şey var ama duygularımı şu anda tam olarak ifade edemiyor olabilirim. Sadece deneyin. Ve göreceksiniz ki gerçekten çok güzel şeyler çıkıyor. Sulu zeminde yaparken, yani kağıdı önce ıslattığınız zaman ki etki çok çok başka. Kuru olarak üzerine suyu sür, e, boyayı sürdüğünüzdeki etki çok farklı oluyor. Aslında bu çalışmaların üzerinde her ikisini de göreceksiniz. Çünkü öncelikli olarak Zemini ıslatıp başladığım çizim daha sonra kurudukça üzerine diğer detayları yapa yapa neler yaptığımı, daha doğrusu nasıl farklı bir etki olduğunu göreceksiniz. Islak zeminde yaptığınız zaman sulu boya dağılır ve arada güzel geçişler oluşturur. Ha bu geçişler her zaman hoşunuza gitmeyebilir. Bunu peçete yardımıyla alabilirsiniz. Orayı temizleyebilirsiniz. Sonra tekrar kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. Ya da üzerine yapacaksanız eğer, yani bir detay olmasını istiyorsanız ve bunun çok fazla dağılmasını istemiyorsanız en alttaki kısmın kurumasını bekleyin. Daha sonra üzerine çok fazla sulandırılmamış olan fırçayla detayları yapabilirsiniz. Videoyu durdurarak ya da yavaşlatarak izlerseniz eğer aşama aşama siz de bu kaktüslere bakarak çizimlerinizi yapabilirsiniz. Çizimleri yaptıktan sonra Instagram sayfamdan bana ulaşabilirsiniz. Orada yaptığınız çizimleri S V D yapım etiketiyle paylaşırsanız eğer ben de yaptıklarınızı görmüş olurum. Kanala abone olmayı unutmayın. Bu aralar güzel gidiyoruz, iyi ilerliyoruz. Destekleriniz benim için çok önemli. Özellikle istediğiniz çizimler varsa da aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.